Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X D'ye yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Burada arkadaşlar kapağına direkt bak- bakıyoruz. İki tane blok gelmiş. Yani bloklar, bloklar gelmiş. Yeni balık gelmiş. Ee, sonra ev gelmiş yine. Arkadaşlar birazcık geç mi kaldım bilmiyorum. Ama olsun. Geç kaldıysam da olsun. Gene de çekeceğiz. Arkadaşlar bu videodan sonra sürpriz bir video konumuz var. Bakalım o videomuz ne olacak? Açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Siz hatta hiç... Evet arkadaşlar, bu arada bu kıyafette bir yüz bulamıyorsanız arkadaşlar bu yüzü kullanabilirsiniz. Tabii ki de bunu çekme boynuz. Arkadaşlar bu videoda e, yapacağım şey e, arkadaşlar ben bir çekiliş yapmak istiyorum. Pet çekilişi. Arkadaşlar petlerimiz sürpriz olsun istiyorum. Ee, kanalıma abone olup like atan üç kişiye ve yorumlara katıldım yazan ilk üç kişiye arkadaşlar diğer e, petler verecek vereceğim. E, sadece kanalıma abone olup like atmanız ve yorumlara yaptım yazmanız yeterli. Bu arada arkadaşlar şu anlık üç kişi üç kişi e, ilerleyen zamanlarda tabii ki daha fazla insan şey yapacağım. Arkadaşlar şimdi direkt petim gelişmiş diyor. O yüzden birazcık heyecanlıyım. Tek bonus çıktı bu arada. Neyse. Biz yeni güncellemeyi inceleyeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi arkadaşlar dev robota böyle değişik bir taç gelmiş. Ve arkadaşlar tüm P K X D vatandaşlarına şöyle bir işaret gelmiş. Ben bunu daha yeni öğrendim arkadaşlar. Fark etmemişim. Normalde daha yeni fark ettim. Her neyse ee, arkadaşlar böyle dünya çok güzel olmuş ve değişmiş. Ee, burada böyle bir deniz kabuğu gelmiş. Ee, gene burada şey var. Arkadaşlar ve e, Crazy Run buraya gelmiş. Bir tane de üzerinde ne, ne diyorlardı bunu? Adını unuttum. O yüzden <laughs> söylemiyorum şu an adını. Arkadaşlar demiştik hatta e, ev gelmiş ama e, bu ev, ay bir dakika. Bu ev hesapta yoktu ve sonradan bu yani şey yaptı. Bu da yine P K X D yazan bir şurada bir tane çember var, orada P K X D yazıyor. Böyle çok tatlı e, deniz anaları gelmiş. Bu arada bunu arkadaşlar çekiliş biletinden şey yapıyoruz. Ben e, aşağı belki bir link bırakırsam o link, linki tıklarsanız çok mutlu olurum. Hem siz de hediye kazanmış olursunuz. Bu araba zaten vardı. Arkadaşlar Titanic'in şeyine benziyor. Gemisine. Neyse. Buraya bir balık tutma şeyi gelmiş. Buraya geliyorsunuz. Oltanızı alıyorsunuz. Ve burada Glitch ve Flicker var. Arkadaşlar duyduğum kadarıyla Glitch bir kız.
Sky şey. Bu arada arkadaşlar e, şu hortum hep burada, yani hep burada. Hortuma bakmayın. Adını bilmiyorum o yüzden. Hep orada. Neden ben de bilmiyorum. E, e, belli saatlerde Sky ve e, Sky, Glitch ve Flicker kavga ediyor arkadaşlar. Kavgası var. Burada böyle balık tutabiliyorsunuz. Burada başlıyor ve bayağı zor arkadaşlar. Ee, böyle tam tutamıyorsanız deyin ki şunun üzerine defalarca basmanız yeterli. Arkadaşlar ve bu balıklardan çok değerlileri var. Bir de değer, çok değerli olmayanları var. Mesela yaygın Japon balığı. Bir dakika. Mesela burada yüz tane falan olabiliyor. Arkadaşlar. Nerede ya? Ha, burada. Arkadaşlar, arkadaşlar gördüğünüz gibi bende iki tane Japon balığı, bir tane bu ne? Bir tane, bunun adını unuttum. Bunun adını bilen var mı? Yorumlara yazsın. Adını unuttum çünkü. Arkadaşlar o balıktan var işte. Ve bir tane değerli çıktı arkadaşlar. Normalde e, ben çok şanslıyım <laughs> ama bilmiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, az önce de çıktı zaten Japon balığı. Bunun adını unuttum. Bu da çipura galiba. Bu nadir arkadaşlar. Ee, çoğu bak bakın bu ikisi sıra dışı, bu yaygın ve bu da nadir. Şimdi gidelim arkadaşlar. Ee, dünya bu şekilde olmuş. Yani çok güzel bence bana göre. Ee, size bir bak göstereceğim. Ama ben bunu internetten gördüm. Alacak mı bilmiyorum. Yani ilk önce e, şeye bakalım. Bu arada arkadaşlar e, size bir şey daha söyleyeceğim. Bu işte dumanlar e, şurada gün sayınızı mesela sadece birin, daha birinci gündeyseniz burada bir gösteriyor. Burada bir gösteriyor. Ben şu an gördüğünüz gibi kırk beşinci gündeyim. O yüzden ben de kırk beş gösteriyor. Bunu doksan dokuz dokuz yüz doksan dokuz yapan var. Onlar da bir bug uygula-, uyguluyorlar. Ama benim bug'ım öyle değil. Özel dünya açma bug'ı. Neyse. E, girelim artık mevzuya. Böyle direkt devasa paketi isterseniz alabilirsiniz. Mesela evi, bu bunlardan böyle bir sürü eşyası var. Her tüm eşyayı göstermeyelim. Burada bir çark var. Ben şu an giremiyorum aldığım için. Deniz anası paketi, e, on elmas artı bin beş yüz, on beş bin, bin beş yüz öyle bir şey, öyle altın bir de e, sürpriz kutu. Bir sürpriz kutudan e, altın, elmas, yüz elmas, bir milyon, milyar, bir milyon altın. Ee, çok tatlı şarkı ve ben arkadaşlar dediğim gibi gördünüz hatta üstümde bu kıyafeti aldığım için bende bu kıyafet yok. Ama bana çıkmasını istediğim en çok şeylerden birisi bu terlikler.
Gerçekten e, paralar var ama mesela şu para çıkmasın bence. Çünkü yani o elma elmas çıkmasın bence, çok az. E, okyanusların hükümdarı zırhı. Pardon arkadaşlar, yanlış bir şey söylediysem. E, bu ev arkadaşlar altı yüz elmas. E, bu arada burada da bir spoiler veriyor. Arkada çok değişik bir pets var. Ve burada gördüğünüz gibi botolar var. Pembe botu hepimiz biliyoruz. Yeşil boto ve e, sarı boto var. Acaba e, botolar gelecek mi? Merak ediyorum. Mobilyalar var. Ben bu ve ben bu mobilyaları almadım. <laughs> Neden almadım ben de bilmiyorum. Ee, elli elmas var ve bu e, sadık dostlar için gemi yatak. İsterseniz arkadaşlar direkt duvar kağıttan alabilirsiniz. Bence bu mavi çok güzel. Ben çok severim mavi rengini. Burada farklı rengi var ve böyle gördüğünüz gibi bir sürü duvar kağıdı var. Ee, burada kostüm şeyi var. Ben buradan aldım hatta. Arkadaşlar isterseniz direkt bunu şey alabilirsiniz ama ben çok tipsiz. Ben almadım. Direkt böyle bir şey de alabilirsiniz arkadaşlar. Bu Okyanus turu paketine de. Arkadaşlar bu gemi ne güzel ama suda yüzüyor mu bilmiyorum. Bence yüzmüyor. Yani kayık gibi. Uzaylı istila zaten e, e, gördük, gördük hepimiz. Arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar donduğu için kusura bakmayın. Dondu şu an. Bir dakika açılsın. Geliyor. Arkadaşlar sonunda girmeyi başardım ama ha şimdi gelmeye, gelmeye başladı. Arkadaşlar e, burada yeni blok türleri geldi diyor. Zaten anlıyoruz. Buradan isterseniz bir tane alıyorsunuz. beş tane dost süresi, on tane ve yirmi tane. Burada arkadaşlar en şeye en özeli krom uzaylı blok. Benim en sevdiğim, en sevdiğim de o. Ee, bu uzaylı bloku isterseniz siz alabilirsiniz. Yani bu gerçek para yatır, para yatırmıyorsanız benim gibi alabilirsiniz. Ve ben bunu almaya bir türlü kıyamadım elmasıma. <laughs> Aslında istersen alabilirim. Ama bilmiyorum, almadım. Ultra başlangıç paketini falan biliyoruz zaten. Ay ne oluyor? Bir şey oldu, ben de anlamadım. Neyse tekrar geri gidelim. Evet. Arkadaşlar burada öne çıkanlar var ve tekrardan gelen bu yaz paketleri. Arkadaşlar ben dediğim gibi bu paketleri almadım ama belki alabilirim. Bunun kıyafeti bir önceki yaz güncellemesine galiba gelmiş, öyle hatırlıyorum. Ben zaman almıştım <laughs> o yüzden.
Bunları, bu paketleri de hepimiz biliyoruz. Yani daha önceki güncellemelerden gelenler. Ee, bu yelkenler Fora. Bunu bu arada ben aldım. Ben de var hatta, yani bulabilirsem göstereceğim. Ee, bu kıyafeti alsam mı almasam çok kararsızım. Yani güzel mi değil mi yorumlara yazın. Burada isterseniz bu iftar e, şey iftar paketini de alabilirsiniz. Yani Ramazan paketi. Ve arkadaşlar bu kanser ördek gelmiş ve bunun zırhı, ben bunu almak istiyorum arkadaşlar. Belki alacağım. <laughs> Bu da ördek. Yani peti. Pet halim. Beyaz köpek balığının elli elmas olduğunu bilmiyordum bu arada. Ben daha yeni öğrendim. Karanlık köpek balığı, bu da beyaz köpek. E, vesile, aslında Özgüç T V izleyenler bilir bu vesile, bu da <laughs> Rıfkı. Aslında ikisi aynı, sadece renkleri farklı. İki ayak kurbağa tropikal aksolot sağlık dostu. Arkadaşlar bence hepsi bayağı ucuz. Yani al, almak istiyorsanız alabilirsiniz. Bu sıra dışı diye biliyorum. Bu da yok. Nadir bunlar. Bu zaten şeyinden belli. Şu sıra dışı, bu efsanevi olabilir. Bu arada arkadaşlar illa ki diyorsunuz ki ben bunları istemiyorum, ben bunları istemiyorum. Buradan da yüz lira alabilirsiniz ya da altmış lira perikede alabilirsiniz. O yine size kalmış bir şey. Korsan gemisi e, beş yüz elli lira. Tabii ki de bizim o kadar elmasımız yok yani elmas. Normal bisiklet, ben Zeyla'nın bisikletini almıştım. Nereden? Arkadaşlar bu hafif uçak normalde da sekiz bin lira mı öyle bir şeydi. Hatta daha fazlaydı. sekiz bin lira hatırlıyorum. Ve şu an yüz otuz elmas olmuş. Ee, yılbaşı kutusu gelmiş arkadaşlar. Penguen'den tamamlayabiliyorsunuz. Ve zaten burada da e, altına elmaslar falan var. Arkadaşlar bir şey gelmiş. Ondan alalım. Arkadaşlar e, Classroom'a girsem mi girmesem bilmem ama biz bu videoyu e, şey için çektiğimiz için oyun amaçlı değil. E, güncellemeye bakmak için şey yapmıştım. O yüzden girmeyeceğim. Arkadaşlar, arkadaşlar e, bu videoyu sonuna kadar izlerseniz özel dünya açma bug'ına bakabilirsiniz. Bu arada ben daha yeni gördüm. İnşallah olur. Şimdi arkadaşlar şuraya gidiyoruz. Yine Zayla'nın bisikleti. Canımız Zayla'mız. Abi Zayla'nın bisikletini bilemedim. Evet Zayla. Ben Zayla'nın kostümünü almamıştım. O zamanlar daha yeniydim. Yani bayağı eskiden geldiği zaman ben yeniydim.
Şimdi arkadaşlar buraya giriyorsunuz. Ee, bazı videolardan öğrenmiş olabilirsiniz ama olsun. Buraya yeni güncellemenin yine bir avantajı. Arkadaşlar bu arada e, Zeylan bisikleti şu an yok, farkındayım. Ben de daha bugün aldım. Şöyle oldu. Ee, Zeylan bisiklet, bisikleti normalde e, yoktu şu an mağazada diye hatırlıyorum. Yoktu. Ve arkadaşlar benim e, bu şey şurası bir an değişti ve Rainbow'daki aynı şeye döndü. Yani hiç gelmemiş gibi düşünün. Öyle oldu. Sonra da e, oyuna girip yani çıkınca tekrar girince normale döndü. Ama ben Zeynep'in bisikletini tabii ki de aldım. Arkadaşlar buradan aşağı iniyorsunuz. Tabii yüzmeniz, yüzerken şuradan şu aşağı inme butonu çok iyi. Bazen ve Zayla'mız burada. Zayla'cığım ne oldu sana? Ne oldu? Bak bisikletim de var bende. Daha bugün aldım ama olsun. <laughs> Admin'in evi falan o. Arkadaşlar burası çok normal duruyor ama aslında o kadar normal değil. Burada bir gizli geçit var. Bayağı aşağı ineceksiniz. Ve buradan taratatam. Arkadaşlar ben size şunu tavsiye edeceğim. Ee, eğer şey balığı öldürmeye giderseniz o zaman kesinlikle o balığın tam yanına gittik biz neredeyse. Kesinlikle balık kuyruğunuz varsa onu alın. Ben balık kuyruğunu da aldığım için görünmüyor. Normalde böyle balık kuyruğu var. Bu arada bu zıplamayı daha yani daha hızlı zıplayabiliyorsunuz. Ben bu arada sürpriz kutu almak çok istiyorum. Keşke şey alsam. Ben de arkadaşlar bunun kılıcı var. Direkt buradan kılıç almak yerine e, buradan şey yapabiliyorum. Bence bu da bir avantaj. Arkadaşlar e, bu arada sürpriz kutudan çıkıyordu. Bana da sürpriz kutudan çıktı şans eseri. Ama bir önceki şeyde bu prenses prens şeyinde. O yüzden. Ben arkadaşlar çok büyük bir haksızlık oldu bugün. Ben bunu bütün gün öldürmeye çalıştım. Ee, hatta tek başıma oldum. Arkadaşlar ama ne oldu? Ö- sadece e, ben son olarak şey yapamadığım için e, ben alamadım. Başka birisi almış olabilir. Sürpriz kutu. Neyse. Geçelim. Devam edelim. Hayır. Ay bir an tekrar dünyadayız ya, bir şey oldu sandım yani. Al.
Vuramıyor bilirsiniz bazen. Çünkü bazen tutukluk yapıyor ve vurulmuyor. Bu arada bunun için balık kuyruğu olsa çok iyi olur. Çünkü bunu vurmak çok zor. Yani öldürmek çok zor bu balığı. Çok inatçı bir balık. Ben öyle düşünüyorum. Hayır düşmeyeyim. Ya of. Ya arkadaşlar bu boşlukları olmasa admin tabii ki de kolay bir şey bırakır bırakmaz. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şimdi e, balık, balık birazdan sönecek diye düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi bir dakika. E, buradan ne olur ne olur balığı ben öldürebileyim bir an önce. Bir iki kere daha vurunca zaten gidecek. Evet gitti. Ne olur balık kafası gelsin. Gelmeyecek arkadaşlar. Arkadaşlar ben az önce e, internet bağlantısı koptu, o yüzden tekrar şey yaptım. Evet arkadaşlar balığı öldürdüm ama hiçbir şey gelmedi. En kötü yanı da bu. Neyse tekrar dünyaya. Arkadaşlar bu e, güncelleme böyleydi. Ve şu an son olarak bir bak yapacağım. Arkadaşlar buna oyun, bunun için dikkatli olmanız lazım. Ve dikkat gerektiriyor. Ben denedim arkadaşlar ama birazcık bak bozuk gibi geldi bana. Ama belki tekrar dene, deneyince olur. Özel dünya açma bug'ı. Arkadaşlar e, mesela bir video çekiyorsunuz, video çekiyorsunuz ve benim gibi mesela şeyiniz yok. Almadınız. X D Plus. O zaman bu bayağı işe yarıyor. Şuradan yine aynı kıyafetimizi giyelim de. Arkadaşlar buradan e, oyunlarıma giriyoruz. Yani oyunlara giriyoruz. Oyunlarıma bakmayın. Buradan oyunlarım. Şimdi arkadaşlar burada oynaya değil şu. Burada şey var. Ee, bu boya fırçası var. O boya fırçasını tıklıyorsunuz ve e, giriyorsunuz. Arkadaşlar tabii benim şu an gerek yok. Çünkü burada bir tane arkadaşlar puf ekliyorsunuz. Hatta ben de tekrar değiştireyim pufu. Belki puftan dolayı olmuyordur, bilmiyorum. Pufu değiştirdik. Arkadaşlar bu arada neyse. Neyse onu söylemeyeyim. Bir sürpriz var. Söylemeyeyim. Ee, ben koltuk mu almışım? Evet koltuk almışım. Puf almamışım. Sakın yanlışlıkla söylemeyeyim. Ben unuttum. Puf aldım dedim.
Neyse. Arkadaşlar yine bundan kaldık çünkü böyle hafif havada uçacak bir şey olması lazım. Böyle yuvarlak lazım. Böyle kareler olmuyor diye biliyorum ben. Ben bak öyle. Bakın amacım. Şimdi arkadaşlar e, illa ki güncelle deme, güncelle demenize gerek yok. Burada arkadaşlar bir bisiklete giriyoruz ve tam bisikleti çıkarttığımızda oraya basıyoruz. Ben şu an yapamadım. Aslında çok kolay bir şey. Birazcık daha yakınlaşalım. En iyisi. Tam bunu çıkardığınızda buraya. Evet, bu şekilde. Şimdi <laughs> gidiyoruz. Birazcık bekleyebilirsiniz. Şöyle şöyle dolaşın. Taklatın. Ne yapın artık? Bir bak, bakın. Geliyorsunuz buraya. Burada işte ev falan var. Pizza Guy'un yanına gidiyoruz. Takıldım. Bakın ben takıldım. Evet, gene olmayacak bence bak. Öyle düşünüyorum ben. Olmadı. Mesela arkadaşlar bu bug olmuyor. Ee, belki başka bir bug bulursam onu da size yine gösterebilirim. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.